Geldiniz. Ee, konuğumuz Efe Baştürk. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, daha önce de seni e, programımıza konuk etmiştik. yüz üçüncü programımızda e, bu felsefe serisiyle ilgili olan üç kitabını üstüne sohbet etmiştik. E, şimdi de yüz on altıncı bölümde bizimle e, siyasi, e, sahnedeki siyaset, siyasal sahnenin estetik imgeleri başlıklı Fol yayınlarından çıkan kitabınla e, e, konuğumuz oldun. Çok teşekkür ederim geldiğin için. E, şimdi şöyle bir baktım da o sen de zaten sonradan fark ettim ki şeyde yazmışsın e, tek tek şeyleri. E, iki bin on sekizden bu yana neredeyse hocam her sene bir kitap çıkartıyorsun. Hatta iki bin on dokuz yılında iki tane kitap çıkartmışsın. E, çok velut, çok eskilerin deyimiyle çok e, üretken bir e, yazarsın. iki bin on sekiz yılında İçkinlik, Demokrasi, Deleuze ve Politik Felsefe e, başlıklı kitabın çıkmış. iki bin on dokuzda dediğim gibi iki kitap var. Platon'da Politika Düşüncesinin Soykütüğü çıkmış ve Biyonoetika'nın Doğuşu, Aristoteles'te Etik ve Politika ve Canlı Yaşamın Yönetimi e, kitapların çıkmış. iki bin yirmiye geldiğimizde Açılma, İki Leviathan okuması, iki bin yirmi birde Politika Felsefesi e, Tarihi Sokrates'ten Rousseau'ya, e, <clears throat> iki bin yirmi ikide Tempus Fugit, Schmitt'ten Habermas'a Çağdaş Politik Felsefe, geçtiğimiz yılda Foucault'dan Rancière'e, Rancière'e Gelecek Demokrasisi kitabın çıkmış. Şimdi elimizdeki kitabında iki bin yirmi dört yılında. Ee, gerçekten iyi bir başarı, e, gerçekten güzel kitaplar. Ben senin daha önceki çalışmalarından da okuduklarım var ki zaten demin de dediğim gibi e, yüz üçüncü programda da birlikte olmuştuk. Öncelikle şunu soracağım. Bu kitap fikri nereden çıktı? Resimlerin üzerinden, kitap kapaklarının üzerinden, e, siyaset teorisiyle e, ne ilişkin e, bir e, çalışma yapma fikri nereden geldi?
Ee, teşekkür ederim. Ee, önce davetiniz için. Ee, tekrar burada olmak çok çok güzel.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bu kitabın aslında e, yani böyle çok e, bilinen bir hikayesi yok aslında. E, fakat sanırım benim çalıştığım konunun artık e, kendi aşina olduğum yönleriyle bana yeterli gelmediğini düşündüğüm bir nokta oldu. Özellikle e, edebiyatla, sanatla, estetikle e, uzunca bir zamandır e, ilgilendiğim için ve bu yönde okumalarımı biraz daha çoğalttığım için belki bir yerde artık e, kafamda şöyle bir soru oluştu. Yani politika felsefesiyle e, sanatın özellikle imgeler düzeyinde bir e, buluşma noktası ayarlanabilir mi, tasarlanabilir mi şeklindeydi. Aslında bunu daha evvel e, şey üzerinde e, yapmıştım. E, Hobbes'un e, sizin de az evvel zikrettiğiniz Açılma, İki Leviathan okuması e, başlıklı metinde bunu e, biraz yapmıştım.
Burada da kitabın kapağını almışsın zaten. Onu e, e, analiz etmişsin. Hiç aklıma gelmeyecek şeyler okudum yani. Yani çok güzel. Yani hiç, hiç ben baksam da görmeyeceğim şeyler okudum.
Aslında E, aslında şöyle, yani e, benim mesela politika felsefesiyle ilgilenme tarzım da aslında bununla bağlantılı. Yani e, böyle kavramlarla değil de o kavramların e, düşünsel ya da işte kolektif imgelemde nasıl tezahür edildikleri üzerine e, çok fazla yoğunlaşıyorum. E, hani bir sanat metni ya da bir sanat e, değildi belki ama mesela Pinhan'dan çıkan bu politika düşüncesinin soykütüğü e, metninin bir bölümünde mesela Platon'un bu e, hekim e, modelini ideal bir e, yönetici imgesi olarak e, sunduğu yerlerde mesela çok heyecanlanmıştım. Yani zannedersem beni biraz böyle imgeler daha çok e, heyecanlandırıyor. Dolayısıyla da bu kitabın hani belirgin bir hikayesi yok diyebilirim. Yani aslında benim hani politika felsefesiyle ilgilenme tarzımın, politika felsefesine yaklaşma tarzımın e, bir ürünü, bir sonucu aslında bu. Öyle söyleyebilirim.
Ee, Zeynep Sayın güzel bir giriş yazmış. Kısa ama gerçekten içi dolu bu bir giriş e, yazmış. Ee, ben Zeynep Hoca'yı Matematik Köyü'ndeki derslerinden biliyorum. Derslerine katılmadım ama e, ben de orada da, ben de Arke'de ders verirken o da e, şeyde ders veriyordu. Matematik Köyü'nde verdiğini hatırlıyorum. E, e, bu konularda imge, siyaset falan filan konularında da gayet e, üstad bir isim. E, senin de kitabına gayet de güzel de bir, e, hoş da bir e, sunuş yazmış. E, benzer noktalardan gidiyorsunuz aslında Zeynep Hoca'yla şeye. E, o da mesela imge ile siyasal olanın ontolojik olarak birbirine dolaşık, ne var ki imgenin içerdiği fazlalığı siyasal olanın yakalayamadığını, yakalayamayacağını söyleyen bir imge bilim, bir imge felsefesi kitabı diyor. E, şimdi bu cümleyi biraz da e, senden dinlemek isterim. İzleyicilerimize tam olarak ne demek istediğini bir e, açıklaman mümkün olabilir mi?
E, tabii ki zevkle. Önce e, şeyden bahsetmek isterim. E, Zeynep Hoca çok uzunca bir süre bu kitabı okudu. E, yani görece kısa bir takdim e, yazdı ama bu kitabı e, benden çok fazla okuduğunu söyleyebilirim. E, çünkü
Yok, kısa olması hiçbir sorun değil.
bana e, çok fazla e, soru sordu, çok fazla eleştiride bulundu, çok fazla e, düzeltme talebinde bulundu. Yani Zeynep Hoca epey bir zorladı. E, fakat e, şu noktada yani Zeynep Hoca'nın e, hakkını teslim etmem gerekiyor. Zeynep Hoca sadece metni okumadı. Aynı zamanda hani bu metni okur tarafından metnin niyetlendiği anlamda anlaşılabilmesi için beni bazı yerlerde biraz daha açıklığa zorladı. Ee, özellikle mesela kitabın e, yazdığım giriş kısmında belirttiğim bazı e, hususlar doğrudan Zeynep Hoca'nın e, müdahaleleriyle oluştu. Çünkü Zeynep Hoca'nın e, bende en fazla şey yaptığı, e, nasıl diyeyim, e, eleştirdiği e, ki onu aynı zamanda e, Fol'daki arkadaşlar da benzer e, şeyi söylemişlerdi. Yani neden işte şeyde belli bir aralıkta e, duruyoruz, yani neden devam etmiyor? bin dokuz yüz kırklar, elliler, altmışlar neden bugün vesaire e, gelmiyor diye. Hatta e, bir başka bu kitap üzerine katıldığım bir e, sohbette, Düşünce Tarihi Topluluğu'nun e, düzenlediği sohbette e, sevgili Utku Özmakas da benzer bir soruyu yöneltti. Yani e, pop art e, ya da işte video kültür neden e, bunlarda tercih edilmedi diye. E, şöyle bir şey aslında bu. E, tercih ettiğim eserler, tercih ettiğim tablolar benim zihnimi biraz böyle uyandıran, tetikleyen e, tablolar, tablolardı. Yani ondan dolayı e, tercih etmiştim. Şimdi bu özellikle sizin de az evvel e, soruda zikrettiğiniz şey, bu imgesel fazlalıkla alakalı bir şey. Çünkü sanat eserlerinde özellikle benim gördüğüm şey, hani doğrudan e, politik felsefi açıdan e, incelenmeye yakın ve yatkın olan eserlerden söz etmiyorum ama herhangi bir sanat eserinde diyeyim, bir e, tabloda o tablonun e, kompoze edilme biçimi, orada sunulan anlam, e, bizim zihnimizde tasarlanması e, beklenen imgeler vesaireler hep aslında bir e, öngörülemez bir fazlalıkla malul aslında. Ve sanat eserini aslında e, politika felsefesiyle bağdaştırabileceğimiz, daha doğrusu bağdaştırmaktan kastım onunla temas ettirebileceğimiz güzergah tam da aslında burada başlıyor. Çünkü politika felsefesi e, sadece işte politikaya has kimi kavramların böyle felsefi açıdan yorumlanması, üzerine düşünülmesi üzerinden gerçekleşmiyor. Yani politika felsefesi aynı zamanda e, bir dizi farklı zamansal kipin bir arada bulunduğu, biraz da böyle e, bir aporetik bir resim aslında politika felsefesi. Çünkü sadece kavramların şimdiki zamandaki e, hallerini konuşmuyoruz. Geçmişte nostaljik ya da tarihsel olarak ele alınmış, üretilmiş kavramların şimdideki halleri olduğu kadar aynı zamanda umulmadık ya da öngörülmedik bir geleceğe nasıl aksettirilebileceği üzerine farklı zamanları bir arada ihtiva edebileceğimiz bir disiplin ya da bir okuma yöntemi politika felsefesi. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman politika felsefesinin kendisi aslında e, Rancière'in de tabiriyle estetik bir mesele aslında. Çünkü duyumsamayla ilgili bir şey. Sadece e, böyle meta kavramlarla giden e, bir şey değil, bir okuma tarzı ya da yazma tarzı değil. Dolayısıyla da politika felsefesinin imgeyle ve estetikle her daim bir şeyi var, bağlantısı var ve bu fikir bende çok uzunca bir e, süredir mevcuttu ve zihnimi çok meşgul ediyordu. E, burada da işte bazı sanat eserlerine e, odaklanırken ya da işte bazı tarihsel okumalar yaparken e, karşıma mesela farklı farklı şeyler çıktı. Mesela e, Hobbes bölümünü e, yazarken hani aslında Hobbes bölümünü çok fazla yazmak istemiyordum. E, çünkü zaten daha evvel Hobbes üzerine bir kitap e, yayınlamıştım. Hani aynı şeyleri yazmak istemiyordum. Fakat daha sonra mesela işte barok sanat, barok kültür, özellikle Caravaggio'nun e, eserleri üzerine bir şeyler okuduğumda orada mesela zihnimde çok farklı şeyler e, uyandı. E, dolayısıyla da hep böyle yakaladığım fazlalıklara odaklanarak, yani fazlalıktan kastım, hani burada tekrar e, başa döneceğim. Sanat eserini bir politika felsefesi metni gibi okumanın imkanı üzerine aslında biraz e, eğilmek e, istedim. Çünkü bir politika felsefesi metnini e, politik felsefi açıdan önemli kılan husus onun işte bir klasik sayılması vesaire değil aslında. Onun aynı zamanda tarih dışı, hani bütün tarihsel e, dönemlere sirayet edebilecek kadar e, geniş bir anlatıma sahip olması aslında. Dolayısıyla da biz bir politika felsefesi metnini e, nasıl güncel kılabiliyoruz? Bu aslında e, yazım tarzından ya da ele alınan konudan kaynaklı değil. Ona e, dair bizim bakışımızın söz konusu metinde yakaladığı bazı fazlalıklardan da kaynaklanıyor.
Dolayısıyla da biz bu fazlalıklar üzerine eğilerek aslında metinleri yorumluyoruz. Bu fazlalıklar üzerinden ilerliyoruz. Çünkü bu fazlalıklar sayesinde biz okuduğumuz metinlerde yazıldığı dönemin tarihselliğini ya da yerelliğini aşan bir takım açılmalar keşfediyoruz.
E, şimdi şey soracağım. E, bir tarihsel süreklilikten bahsediyorsun. Batı siyasal düşüncesinde e, var olan. Batı siyasal düşüncesinde düşüncenin salt olguyu değil, fakat tüm zamanların şimdi ve burada bir araya getirilmesiyle olanaklık, o ne olanaklık tanıyan açık bir utku vardır diyorsun ve burada olanaklı bir gelecek ile yitirilmemiş bir geçmiş bir aradadır diyorsun. Bir tarihsel süreklilik tarifi bu. E, ve buradan hareketle de Batı siyasal düşüncesinin e, siyasal kavramların ve sözcüklerin tarihsel gerçeklikleri aşan bir zaman dışılığa sahip olabilmesiyle evrensel bir içeriğe sahip olduğunu söylüyorsun. Şimdi bu söylediklerinde resimler arasında kurduğun bağ, onları yorumlama biçimin arasında nasıl bir rabıta e, kuruyorsun?
Ee, şimdi şöyle aslında bahsettiğim süreklilik e, kavramların anlaşılabilirlik ya da düşünülebilirlik koşulları üzerinden kurulan bir süreklilik değil aslında. Yani çünkü bütün e, politik kavramlar e, dönemin ilgili özgül koşulları uyarınca farklı anlamlara ve bağlamlara sahip olmuş. Bu anlamda baktığımızda aslında bir tarihsel süreklilikten söz etmek çok mümkün değil. Fakat süreklilik şurada, e, bir eğilim sürekliliği aslında. Yani e, Batı politik felsefe tarihinde e, bütün e, politik kavramlar eş anlamlı bir şekilde yorumlanmamış. Yani bu anlamda bir süreklilik yok.
Doğru.
Fakat süreklilik şurada. E, politik felsefeden, daha doğrusu politik olandan kastedilenin, yani politik felsefenin konusu olması anlamında politik olana dair e, süreklilik arz eden bir kaygı var. Yani e, zamansal bir donmanın temsil edilmesi için bunun aynı zamanda işte sadece kurumsal ya da yasal düzeylerde ideal bir e, politik düzenin gerçekleştirilmesi değil amaçlanan ya da tasarlanan. Yani bunun imgede de belirli bir e, yerde ve şekilde zihinde yer etmesi amaçlanıyor. Bu anlamda bir süreklilik var. Dolayısıyla da benim e, söz konusu eserlerde gördüğüm şey işte sadece bir e, ideal düzen tasavvuru değil. Yani oradan mesela işte kaçış noktaları var. E, ona dair itirazlar var. E, hatta mesela işte Gustav Klimt'in e, eserlerine baktığınız zaman yani doğrudan işte adalet temas, temasına dair ciddi bir aporya işareti var aslında Gustav Klimt'in tablosunda. Şimdi buradaki eserleri birbiriyle ilişkili kılan husus e, kavramları ya da düşünceleri onlara isnat edilen anlamların ya da bağlamların ötesinde anlamayı zorunlu kılan bir kaygının ürünü olmaları. Bu anlamda bir süreklilikten bahsediyorum aslında. Çünkü e, her sanat eserinin e, tıpkı bir politik felsefe metni gibi aynı kavrama aynı düşüncelerle yaklaştığını nasıl iddia edemeyeceksek eğer, e, benzer şekilde sanat eserlerine de politik felsefi açıdan yaklaştığımızda aynı şekilde yaklaştıklarını ileri sürmemiz o derece olanaksız olacaktır. Fakat burada benim gördüğüm e, süreklilik ya da benzerlik e, teması şuradan kaynaklanıyor. Kavramın kendisini, kavramın kendisini sanat eserinin işte o kompoze edilme biçimindeki diğer öğelerle ilişkisi bağlamında anlamamız gerektiğine dair bir e, şeyden bahsediyorum. Bir bağlamdan bahsediyorum. Yani nasıl ki bir politik felsefe metni sadece işte kavramın kendisine dönük soyut ya da işte metafiziksel açıdan yaklaşmıyorsa, yani bunu işte e, çok çeşitli unsurlarla nasıl destekliyorsa, ki bunun özellikle Platon'dan beri başlayan süreçte e, Platon ne kadar işte soyut kavramlarla, tabiri caizse idealarla ne kadar uğraşırsa uğraşsın, politika düşüncesini belli bir mekan tasviri içerisinde konumlandırmış, orada üretmiş, orada tasarlamış. Yani bu mekan tasavvuru olmaksızın düşüncenin imgesel düzeyde anlaşılamaz olacağını e, Platon da biliyordu.
Doğru.
Dolayısıyla da Platon'dan beri başlayan süreçte politika felsefesinin aslında estetikle hep yakın bir teması oldu. Çünkü e, politika felsefesi kendisini bir sahne üzerinde tasarlamanın imkanını, hatta zorunluluğunu düşünüyordu, bunu ele alıyordu. Yani bir mekan tasavvuru olmaksızın o mekanın içerisinde o düşüncenin hangi öğelerle, hangi ilişkilerle nasıl tasarlandığının daha net anlaşılabilir kılınması için böyle bir sahneye ihtiyaç vardı. Bunu aslında göstermek istedim. Yani süreklilikten kastettiğim buydu.
Evet. Şimdi hocam e, şunu da soracağım sana. Yani e, ben ilk defa bu kitapta Leonardo Vinci'nin Last Supper e, resmini görmedim. E, ama e, <laughs> resmi bir de okuyabilmek gerekiyor. Ben e, yani bunu on bin kere gördüysem içinde senin gördüklerinin hiçbirini görmemiştim. <laughs> Bu benim ne kadar cahil olduğumu gösteriyor. Resmi okumayı da biliyorsun. Yani çünkü resim böyle e, bakarak an, şey yapılacak bir şey değil. Okumayı bilmek de gerekiyor. Yani e, onu demeye getiriyorum. E, resme özel bir ilgin var mı?
Eee, aslın aslında yoktu. Hani, ııı, sanata ya da estetiğe dair böyle teknik, eee, bilgilerim de yoktu. Eee, bu konuda çalışan, ııı, hani, çok fazla insan tanıyorum. Onların yazılarını, ııı, okumaya çalışıyorum son birkaç yıldır. Zeynep Hoca da bunlardan biridir mesela.
Hı.
Eee, dostum İlker Cihan Biner'in de, eee, bu konuda, ııı, yazılarını çok, ııı, fazlaca okuyorum. Hatta onunla sohbetlerimiz de beni çok fazla teşvik ve, eee, motive etmiştir o da. Ama hani teknik anlamda bir sanat, ııı, bilgim ya da sanat okumam yok. Fakat, eee, yani resimlere baktığımda, eee, onların zihnimde uyandırdığı şeyi takip etmeyi seviyorum ben. O imgenin, eee, peşinden gitmeyi, eee, seviyorum. Bir de, eee, eserlere bakarken, eee, hep böyle onları belirli bir sahne içerisinde, kurgusal bir mekân içerisinde, eee, ele almayı tercih ettiğim için sanırım okumam buradan kaynaklanıyor. Hani bu, eee, yanlıştır, doğrudur, eksiktir, fazladır onu, eee, bilemiyorum. O konuda hani bir uzman olmadığım için, eee, kendi kendimi değerlendirme imkânından yoksunum. Ama sadece bu tarz bir okumanın ben, eee, peşinden, eee, gidiyorum.
Ee, bir sorum daha olacak hocam. Ee, şey, e, yani resimler ben bunu buldum, bunları analiz ettiğim gibi değil. E, bir seçmede bulunduğun kesin. Ee, yani işte elimde bunlar vardı, bunların analizini yaptım falan diyecek bir durum yok. Ee, resimleri, şeyleri, kitap kapaklarını, yani Leviathan'ın kitap kapağı da var Thomas Hobbes'un. Seçerken nelere dikkat ettin? Ee, yani o değil de neden bu? O değil de neden e, işte İsa'nın son yemeği? E, ne, neden Leviathan kitabı?
Hı. Eee, ya orada şöyle, eee, bu tabii ki de, eee, bir yerde keyfi olmak zorunda. Eee, o keyfiyet de şuradan kaynaklanıyor. Yani, eee, resimlerin benim zihnimde sadece bir şey uyandırması yeterli değil. Yani o uyandırdığı şeyin işte benim kafamda aynı zamanda bir mekansal kompozisyona tekabül etmesi lazım ve o mekansal kompozisyon içerisinde politik ve tarihsel açıdan o sahnedeki öğeler arasında, ııı, bağlantıların varlığını tespit edebilmem lazım. Şimdi onların varlığını tespit edemediğim e, eserlerde bu sefer çok e, tutarsız, altı doldurulmamış e, yorumlar olacaktı. Yani mesela bunlardan biri hani belki e, çok ilginç gelecektir ama mesela Goya yok. E, yani çok ilginç bir şekilde yok. Yani e, ki hani onun e, resimlerini e, çok çok severim. E, yani çok vurgulu resimlerdir. Ama mesela hani altını dolduramadığım bunun gibi çok fazla politik diyebileceğim hatta doğrudan eserler yok. E, hatta işte Gustav Klimt'in e, çağdaşı sayılabilecek yani devrim sanatı yok mesela. Sovyet e, devriminde yani çok fazla şeyler var.
Tabii. Evet.
Şimdi burada tabii hani benim de belli bir bilgi birikimimin olması lazım tarihsel ve politik felsefi açıdan yorumlayabileceğim bir şekilde. Çünkü öbür türlü şey olacaktı. Yani bazı bölümler, bazı kısımlar hani sadece yazılmak için oradaymış gibi bir izlenim uyandırabilirdi.
Evet.
E bu da hani e, okura da bir saygısızlık sonuçta. Yani okur hani e, baktığı zaman içindekiler e, kısmına ilgisini çekecek bir bölüm olacak ama mesela o bölüme baktığında metnin geri kalanından çok daha e, düşük düzeyde yorumlandığını görecek mesela. E, hani o okura da ciddi bir e, şey yani saygısızlık olabilirdi. Ama en başta dediğim gibi yani metne dair e, duyduğum o motivasyon e, beni tatmin ettiği için, daha doğrusu tatmin ettiği için e, derken hani ele almadığım kısımları ele almama nedenim aslında biraz bundan kaynaklı. Yani altını dolduramayacağım hissi hasıl olduğu için.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Ee, seni bir kere daha e, Kitaba Dair'e konuk ettik. Ee, çok sağ olasın geldiğin için. Ama geçen sefer de aynı soruyla bitirmiştik. Tüm konuklarımızı da aynı soruyla bitiriyoruz. iki bin on sekizden bu yana e, her sene bir kitap çıkıyor. Biz seni üçüncü kere iki bin yirmi beş yılında nasipse hangi kitabınla birlikte Kitaba Dair'e e, konuk edeceğiz? Sırada ne var?
Ee, yani şöyle aslında bir süredir e, üzerinde çalıştığım bir fikir var. Yani politik felsefenin özellikle e, hayvan imgesiyle kendisini nasıl var ettiği e, meselesi üzerinde de biraz e, duruyorum. Ama iki bin yirmi beşe böyle bir metin e, <laughs> yetişir mi? Ondan çok emin değilim.
Ee, İnşallah yetişir hocam. İnşallah iki bin yirmi beş olmaz, iki bin yirmi altı olur. Ee, biz de seni üçüncü kere, dördüncü kere, elli dördüncü kere, e, zevkle, e, ben senin kitaplarını okumayı seviyorum çünkü. E, kitaba daire, e, konuk ederiz. E, bir kitaba dairin daha sonuna geldik. Ben Efe Hoca'ya, Efe Baştürk'e tekrar tekrar bizim programımıza katıldığı için çok teşekkür ediyorum. Fol Yayınlarından çıkan, e, Sahnedeki Siyaset, e, Siyasal Sahnenin Estetik İmgeleri kitabı üzerine minik bir sohbet ettik kendisine. Ben çok teşekkür ederek, e, programı kapatıyorum.
Ben de.